Merhaba hanımlar. Çiğdemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak videolarımı izleyerek bana destek olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi YouTube'da abonelikler ücretsiz. Daha sonra çekeceğim videolardan haberdar olmak için de zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Bugün kullanacağım tülbent Cenk otuz iki. Pullu bir model çalışacağım yine. Gördüğünüz gibi bu şekilde pullarım var. Analı kızlı pulların büyük olanı, yani yuvarlak olanı, bir de bunun içinde olan pullar var. Onları kullanmayacağım bu modelimde. Şöyle tülbentimi de çıkarayım. İpim de yine altın başı, şey altın başak değil. Altın başak kullanırsanız yine otuz iki. Ben kaplanda otuz ikiyi de buna uygun buldum. Bunu kullanacağım. Elimde bu vardı. Bununla yapacağım. Ben modelimi şöyle biraz yaptım. Ben ilk defa yapıyorum bu modeli. Instagram sayfamda da yok bu model. Güzel bir model. Hoşuma gitti. İnşallah tekrar yapacağım bunun devamını. Şimdi ben devam ettiriyordum buradan. Size başlangıç kısmını da şöyle ileriden bir yerden göstereyim. Daha sonra kaldığım yerden devam edeyim. Şu ilmeğimi burada bırakayım. Şöyle ilmek oluşturuyoruz önce tığımızı. Bir sardırıyoruz. Herhangi bir tığ battıya batıyoruz. Tığ battılarımızı iki zincirle yapıyoruz. Aralıklı üç zincirle de yapabilirsiniz. üç zincirle yaparsanız iki tığ battı atlarsınız modelde. bir, iki, üç kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Tekrar bir doladım, aynı yere battım. bir, iki, üç kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Bir tane pulumu alıyorum. Kapatıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. İkinci pulumu da birinci pulun üzerine koyuyorum. Yani şu şekilde iki tane de ikisinin içine birden batıyorum sık iğne ile. iki. Daha sonra üç zincir çekiyorum. Üsttekini ileri doğru ittirip sadece üsttekini sık iğne batıyorum. Bir tane oldu. Daha sonrakileri iki zincirle yapıyorum. Bu ikinci. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane iki pimpir, iki zincirli pimpirik yaptım buraya. Sadece ikinci aldığım halkanın içine doldurdum. Daha sonra şurada ikisinin de birlikte olduğu kısma iki tane boş sık iğne yapıyorum. iki. Daha sonra da sadece ilk aldığım pulun içinden giriyorum. iki. Tığıma bir doluyorum. iki tığ battı atlayıp üçüncüye batıyorum. Dediğim gibi üç zincir aralıklı tığ battı yaparsanız bir tığ battı atlarsınız. Bir doladım. üç kere çektiğim bir trabzan yaptım. Şuradan kaldığım yerden ben devam edeyim daha iyisi. Pulları size anlatmadım. Pullarım bu şekilde analı kızlı. Bunların içinde ufakları da oluyordu. Ben temizlemişim ufaklarını içinden. Başka bir şey kullanmışım demek ki. Şimdi şu kaldığım yerden ilerleteyim modelimi de. Şimdi iki, iki sık iğne sonuncuya batıyoruz. Bir doladım. İki tığ battı atladım. Bir, iki, üç çektiğim bir trabzan yaptım. üç çektim. Bir tane pul aldım. Bir, iki sık iğne yaptım. İkinci pulu birinci pulun üzerine bırakıp ikisini birlikte bir, iki sık iğne yaptım. Daha sonra üstteki pulu ileriye doğru ittirip onun içinde işlem yapacağım. İlk pimpiriği üç zincirle yapıyorum. Şu üstteki pulun içine sadece şu şekilde. Diğer pimpirikleri iki zincirle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptıktan sonra şu iki tane halkanın olduğu yere iki tane de pimpiriksiz sık iğne yapıyorum. İki tane de ilk aldığım pulun içine sık iğne yapıyorum.
Pardon, tığıma bir doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncüye giriş yapıyorum. Üç kere çektiğim bir trabzan yaptım. Bir doladım. Üç kere çektiğim bir trabzan yaptım. Bir tane daha yapalım. Bir tane pul alıyorum, kapattım. Bu birinci sık iğnem. Bu ikinci sık iğnem. İkinci aldığım pulu da koyuyorum üzerine. Bir, iki tane yaptım. Aynısını. Üç zincir çektikten sonra üstteki halkanın içerisine pimpirik yapacağım. iki, üç. iki zincir çektiğim pimpirikler yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizden sonra pimpirik yapmadan iki sık iğne de iki pulun içine yapıyorum. iki sık iğne de devamında alttaki pulun içine yapıyorum. Tığıma bir doluyorum. İki tane tığ battı atlayıp üçüncüye batıyorum. Ben modelimi biraz ilerletip ütüleyip sizlere göstereceğim tekrardan. Hanımlar, ben modelimi biraz ilerlettim, ütüledim. Tersinden ve yüzünden ben bez koymadan ütüledim. Ha, dilerseniz siz üzerine bez koyup da ütülerseniz daha garanti olur. Olur ya, pullarda bir sıkıntı çıkabilir. Benim pullarımda çıkmadı sorun. Bu pullarım bayağı eski pullardı. Bir sorun çıkmadı ama zaman zaman pullarda da sorun olabiliyor. Daha garantiye almak için bez koyarsanız daha iyi olur. İki taraflı ütü basarsanız daha sıkı ütü olur. Yıkandığı zaman da ütü gerektirmeyen bir model olur. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler, sizlere de kolay gelsin. Allah'a emanet olun.